Kanalımızı takip eden Sacit arkadaşımızın karavanı burada. Kendisi bayağı uğraşmış. Bizimkine benzer güzel bir şey, can canlı bir karavan yapmış. Bugün onu ziyarete geldik. Bir bakalım bizi izleyip görüp bizi tercih edenler neler yapmış. <laughs> Onları bir görelim. Abi gel, Sacit abi de şey yapayım burada. Sacit abi.
Merhaba.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Abi aracı ne kadar aldın sen?
Aracı kırk beş bin liraya aldım. Ama motorda sıkıntı çıktığı için on sekiz bin liraya sıfırdan motor yapmak zorunda kaldım.
Masa sıfır motor soranlara şey olsun yani.
Evet. A'dan Z'ye piston, yatak, ee, rektifiye.
Ön bilgi olsun. Aynen. on sekiz bin lira yapmış. Öyle aba aynen o kadar abartacak çok böyle imkansız bir şey değil aslında.
Tabii içinde işte bütün fren sisteminin yenilenmesi, ee, baskı balata, volant, dişisi falan her şey A'dan Z'ye on sekiz bin liraya mal oldu.
Hı hı. Aslında çok büyük bir rakam değil.
Evet.
Burada içeri girmeden şu dış, dış aksamları iki dakika bakalım. Burada herhangi bir şey var mı? E, su deposu bilmem nesini.
Var.
Burada
Ee, burada iki yüz litrelik banyonun suyunun geldiği bir tank var.
Aha.
Bu tam şu kapıyı körlendi.
Tamam.
Kö-, kapının tam altında yüz litrelik bir tane, e, gri su deniyor herhalde tuvalet suyuna.
Tuvalet su siyah oluyor. Duşun e, lavabonun suyu da gri su oluyor.
Tamam. Gri iki yüz litre var burada.
Aynen.
yüz litrede siyah su var.
Aha.
Ee, diğer tarafta tüp, e, Webasto'nun mazot tankı, bir de yüz litrelik de lavabonun gideri için tank var.
Arka tarafta bagajı nasıl kullandık, nasıl değerlendirdik?
Bagaj normal işte bir şey lazım olursa falan diye orayı boş bıraktım.
Temiz.
Temiz, temiz sular yatağın altında. dört yüz litre,
Ha. Yatağın altına arkadaş boş bırakmış. Onun temiz suyu.
dört yüz litrede temiz su tankı var yatağın altında.
Aynen. Temiz, temiz su tankını koymuş yatağın altına.
Arkada da beş litrelik bir hidrofor var.
İyi, süper.
Az su gitsin diye küçük bir hidrofor kullanmayı tercih ettim.
Daha mantıklı. Evet.
<laughs> Daha mantıklı. Hemen bitmiyor su.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
O zaman geçelim içeri bir bakalım.
Tamam.
Geç abi sen.
Ben geçeyim.
Ben sonradan şey yaparım.
Evet abi.
Ee, burada aynı seninki gibi bir ocağımız var. <laughs> Çok farklı. Ahşaplarım da çok farklı seninkiye göre. Ee, birebir aynısı.
<laughs> Ne ağacı kullandın abi ahşapta?
Ee, meşe olması lazım.
Ne bulduysan onun ağacı. <laughs> Aynen, ben de meşe kullandım.
Meşe.
Bayağı sağlam oluyor. Uzun ömürlü o yüzden.
Aha. Benimki dört santim ee, kalınlığında.
Aha.
Komple kullandık. Tik yağı sürüldü üstüne.
Aha.
Normal bir evyemiz iki yüz yirmi çıkışları var. Buralarda saklama alanlarımız birazcık dağınık.
<laughs> Her zamanki gibi benimkiler de öyle.
Aynen.
<laughs>
Burada da bir saklama alanımız var.
Şu şeyi e, karşı tarafın camını bırakmışsın. Ben bunu normalde kapattım.
Evet. Burası işte e, yemek yaparken hem havalandırma olsun diye.
Hı hı.
Senin de e, şey vardı. Neydi onun adı?
Davlumbaz.
Davlumbaz.
<laughs> Aynen.
Bende davlumbaz yok. Onun yerine böyle bir doğal bir davlumbaz yaptım.
Daha mantıklı, güzel olmuş bence.
Yani işte şurayı da inşallah kapatıp burayı da böyle bir baharatlık yapacağım.
Aha.
Ahşaplarım hazır. Öyle güzel bir süsler falan. Şeyler aldım, kuşlar falan aldım. Onları da yapıştıracağım bir yerlere de. Daha yaparken.
Zaten karavanı şey yaptıkça daha çok e, düzenlersin, daha çok değiştirirsin.
Tabii. Aynen. Masam seninki sen göre birazcık daha küçük.
Hı hı.
Bu kadar parçamız kalmıştı. <laughs> O yüzden böyle oldu.
Bence gayet güzel olmuş.
Seninkisi gibi gene buraya inip buraya çocuk yatağı olarak eee, devam edebiliyor.
Dizayn ettin.
Evet.
Üstte normal saklama alanları var herhalde gene.
Evet, üstte normal saklama alanlarımız var. İşte bo boşu tutturdum.
<laughs>
<laughs> Burada normal saklama alanlarımız var. Bunlar ufak tefek bardak, çanak, ne bileyim işte cipstir, bir şeydir falan koymak için çok böyle ideal.
Bu kapakları kapakları böyle basit e, sabitlemek için kullanılan parçalardan kullanılmış.
Tabii.
Öyle gidip e, yetmiş lira yüz liraya kilitlerden kullanmaya gerek yok yani.
Yedi buçuk gidip sordum, yedi buçuk euro dedi tanesine. Bunun tanesi evet.
Yedi buçuk, yedi buçuk euro. Bunun tanesi ne kadar?
E, yirmi beş kuruş.
Ha, para değil, bedava.
<laughs> Bedava.
Kırıldı mı at çöpe, yenisini tak.
Bunlara amortisör de baktım da çok küçük yapmışım. E, en küçük aldığım amortisör bile olmadığı için bunda amortisör yok.
Aynen. Aynen. Aynen.
Buna bir amortisör taktım, bu kendi açılıyor. Ama bunu...
Benimkinde de onda amortisör var. Hatta o kapak e, biraz ağır geliyor. Benimkinde de aynı boyutlarda çünkü.
Hı hı.
İki tane amortisör taktım. Daha rahat açılıyor.
Hmm.
Bir tane takınca böyle bir zorlanıyor böyle bir.
Bir tane de buraya takıyorsun.
Ha, aynen.
<laughs> Bu da böyle. Buzdolabı çok farklı seninkinden. <laughs>
<laughs>
Birebir aynı. Şuradan ambiyans aydınlatmamı da açayım.
Aa.
Hatta bunu kapatırsam sana böyle.
Abi zaten bu aydınlatmayla böyle gece burada masada oturmak falan filan çok iyi. Şuraya iki tane mum attığın zaman oh mis.
Aynen. Kesinlikle.
Tadından yenmez.
Dışarıdan ilgi çekmek istemiyorsan böyle çok güzel oluyor böyle ambiyans aydınlatması.
Aynen aynen.
Elektrik mi buzdolabı tarafı mı?
E, fark etmez. Aç abi elektriğe bakalım.
Bunu saklayayım.
<laughs> Her yerden bir şey çıkıyor.
Evet. bin iki yüz wattlık benim sistem on iki volt, seninki yirmi dörttü. Biraz kablolar karışık şu an.
Aynen.
Şurada birkaç bir tane şey ekledim.
Aha.
Ee, on iki volt sistem.
Aha.
Ee, bin iki yüz watt inverter.
Aha.
İçinde, e, iki yüz yirmi ile şarj da var. M P P T şarj regülatörü de var içinde.
Aha.
O yani tavsiye etmiyorlar ama o all in one bir sistem. Ee,
Ben de aynı sistemi kullandım yani. Ben benimki de her şey içinde.
hı hı.
Tam sinüs inverter, böyle tam otomatik. Yani güneş panelini de içine koyuyorsun. Şeyi de e, şarj edilişi falan hepsi
Ya hep forumlarda yani dediler ki işte M P P T bozulursa sen onu bekleyene kadar elektriksiz kalacak, şarj olmaz falan. Olabilir de bu ben böyle tercih ettim. <laughs> Alayım abi Evet.
tercih meselesi tabii ki.
iki yüz yirmileri ça-, dağıttığım şartel var orada.
Hı hı.
Tamamıyla elektrik sistemini kendim yaptım.
Hı hı.
Ee, bu da sadece marangoz işinde yardım aldım.
Hı hı.
Dolapların kesiminde. G K'nın her şeyi yüzde yüz kendi elimle yaptım.
Yani millet şey diyor, yok elektrik işi çok abartı, çok yapamıyoruz, nasıl yapabilirsin? Aslında yapılmayacak bir şey yok.
Tabii. Ya benim için en kolay elektrikti.
O kadar yani.
Benim en zorlandığım yer t-, tuvalet banyo kısmı.
Tuvalet, banyo işkence.
Aynen.
Şuraya çok güzel şey koymuşsun abi. Hazır tuş takımı koymuşsun.
Evet. Bunu, e, Banggood'dan aldım.
Hı hı.
E, yurt dışından geldi. Bu çok güzel bir şey.
Hı hı.
Webasto'yu burada açıyorsun. Şu saatlere temiz su, pis su, siyah su işte.
Aynen.
Siyah, tam siyah aldım.
<laughs> Aynen.
Onları falan her şeyi buradan kontrol edebiliyorum. Küçük tuşlar falan da vardı da. Ya bunu bu bunda çok görsel olarak çok hoşuma gittiği için bunu tercih ettim.
Aha. Ya tabii ki tercih meselesi. Ne kadar aldın mesela bunu?
Bunu üç yüz seksen liraya falan aldım. Türkiye'de beş yüz altmış liraya falan şu an, e, N on birde satılıyor.
Doğrudur, doğrudur, aynen.
Aynen.
Geçelim arka tarafa doğru. Başka nelerimiz var?
Geçelim.
Yalnız bu ledlerin de mesela bayağı güzel olmuş böyle.
Evet. Bu
on iki volt led, şerit led geçmişsin. Ben mesela spot geçtim. Keşke ben de böyle geçseydim. Gayet güzel olmuş böyle.
ya bunu çok araştırdım. Spot yapıp delmek için punch almam gerekiyordu. Sırf punch almaya üşendiğim için araştırdım biraz.
Aynen.
L E D kanal buldum. Bunların böyle ovalleri, çok değişik şekilleri var idi. Tam buraya sıfır gömme olacak şekilde bir tanesini buldum. Ee, bundan yaptım. Bundan da çok memnunum.
Abi şimdi senin boyun kaç?
Benim bir seksen yedi.
Şu an yani tavandan yüksek, yükseklik, koridordan şu bir doksan. Bu hangi araçtı abi?
Aynen.
Isuzu.
Isuzu, e, M D yirmi üç A S diye geçiyor.
Kaç model abi araç?
iki bin dört model.
iki bin dört model.
yüz altmış binde.
Hı hı.
E, Türkiye Emniyetinin aracı. Emniyetin aracıydı.
Oo, güzel yerden almış.
Evet. E, işte bir tek en son bakımında şey, en son zamanda hararet yaptırmışlar.
Hı hı.
İşte o yüzden de biz motor yapmak zorunda kaldık.
Hı.
Onun dışında ama benim çok mutlu olduğum bir şey, araba Isuzu olmasının çok büyük bir artısı var. Arabanın her tarafı saç.
Hı hı.
Hiçbir yere temas eden veya bir bakan tarafında, e, açıklık, boşluk yok.
O çok e, hoşuma gitti bende.
Bildiğim kadarıyla zaten e, iki bin üç öncesi, iki bin iki öncesi araçların zaten birçoğu hep böyle sac yapılmış.
Evet.
Ondan sonrasında böyle su kontrasıdır, ahşaba geçilmiş. Bu yüzden böyle zaten.
Aynen. Ya ben bu arabayı sökerken çok zorlandım. Ben yani YouTube'da birkaç kişi daha izledim. Onlarda da aynı problem. Buralar tamamıyla sacdan e, havalandırma kanalları.
Aynen.
Yani abartmayayım, üç yüz dört yüz tane punto vardı. Tek tek elimle patlata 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 puntoları, şeyleri, sacları aşağı düşürdüm. Tertemiz açtım. Yani tamamen soymam gerekiyordu ki su kaçağı, mesela fanın orada su kaçağı vardı.
Hı hı.
Onu bulamazdım. Onları buldum, temizledim, yukarıdan tekrar izole ettim.
Aynen.
Şu an en kötü yağmurlar yağdı.
Aynen.
En ufak bir damlama olmadı arabanın içine.
En güzeli. Zaten onu yağmurlu havada yapmak bu açıdan daha mantıklı. Çünkü aracın testini yapmış oluyorsun.
Kesinlikle. Arabayı yapmadan önce kışın bir yağmurun altında bir gün, yani bir biraz bekleyecek.
Aynen.
Sen de neyin ne olup olmadığını görmen lazım.
Aynen, aynen. Daha sonradan çünkü su kaçağı olduğu zaman bunun tespitini yapmak imkansız gibi bir şey.
İmkansız. Yani bu kadar lambiriyi sök, tekrardan şey yap.
Aynen, aynen.
Bunlar hep gizli vidalı. Aralardan vida attık.
Aha,
Bir tane, yani bir tane sokup aralarda üç tane vida atıyorsun. İkinciyi sokuyorsun.
aynen.
O tarz böyle zorlayarak oldu. Tekrardan da yapmak.
<laughs> İşkence.
Aynen. Burada bir yatak odamız var.
Burada zaten bu da benimki gibi böyle bir dolap koymuşsun.
Aynen. Burada gardırobum var. İki kişilik. Üst tarafı elbise.
Aha, aha.
Alt tarafı da askılık olarak düşündüm. Ee, büyük, bayağı büyük çıktı. Ben bu kadar büyük olacağını düşünmüyordum.
Ya, büyük.
bir metre on santim eninde yaklaşık da bir altmış beş yetmiş santim derinliği var.
Aynen.
Bayağı bir e, büyük oldu. Bu kadar şey alacağını düşünmüyordum. Bilsem biraz daha küçültebilirim aslında.
<laughs> Ama olsun, sen sonuçta uzun yola gittiğinde veya başka bir şey yaptığında kesinlikle kullanacaksın yani onu.
Kesinlikle. Ya işte bu arabayı tercih etmemin sebeplerinden de biri oydu. Ee, P S A grubu deniyor herhalde diğer tür araçlar.
Hı hı.
O araçlarda bunu, bunun kadar şey yapamıyorsun yani. Pis suyu aşağıya depoları üç yüz dört yüz litre pis su tankım var.
Aynen.
dört yüz litre temiz su tankı var. Hiçbir P S A grubu araçta bu kadar rahat bir şekilde bunu yapamıyorsun.
Aynen. Mümkünatı yok. Bir kere şu buzdolabını o araçlara koyamazsın yani.
Heh, evet.
Bir kere buzluğun var yani. Şuraya atıyorsun buzunu, dondurmanı, çıkartıyorsun yiyorsun.
Tabii.
Ta- Yani böyle bir lüks var mı ya?
Yani uzun kasa olan P S A grubu araçlardan daha kısa bu araba.
Aynen.
altı metre bu araba mesela.
Aynen. Benimki mesela altı elli.
Evet.
Diğer şeyler Ducato'lar falan bildiğim kadarıyla böyle altı metre, altı on o civarlarda zaten.
Evet, yani bu uzun şase P S A gruplarının hepsinden daha kısa bu araba ve daha iyi manevra ve daha iyi görüş sağlıyor.
Manevrası mükemmeldir. Aynen.
Burada bir yatak odamız var. Ee, komple burası lambiri döşemi.
Komple lambiri kaplamışsın böyle her tarafı.
Evet. Buralarda gene gömme ledlerimiz var.
Aynen. Şöyle bir tane havalandırma var tavanda.
Aynen, arabanın orijinal havalandırması. Orada iki yüz yirmi prizim var. Şu arada Webastomuzun e, kontrol paneli var.
Aha. Yalnız her taraftaki camları da bırakmışsın böyle.
E, ya çok güzel. Yani sabah uyandığın zaman içeri aydınlık olması çok güzel bir şey oluyor.
Aynen. Ama oraya bir korniş falan bir perde bir şeyler de yaparsın ileriki zamanlarda.
Tabii kornişlerim şu an altta burada bekliyorlar.
<laughs> Gelirken görmüştüm zaten. <laughs>
<laughs> Sen gidince takacağım, deneyeceğim onları da bakalım.
Şeyi, tuvalet banyoyu nasıl yaptın abi?
Tuvalete bakayım. Böyle bir tuvaletimiz var. Daha tam bitmedi.
Hı hı.
Ee, birkaç defa e, silikon işim var.
Hı hı.
Böyle e, bir tane evyemiz. Bu böyle çıkabilen bilmem ne duş e, zımbırtısı.
Hı hı.
Tuvalet. Şu an tavana bir aydınlatma bulmaya çalışıyorum. <laughs> Şu anlık geçici olarak çözüm de böyle.
Ben sana şöyle bir şey önereyim. Bu köşe tarafa sen köşe, alüminyum köşe kullanmışsın.
Hı hı. Evet.
Onu ters köşe koyarsan, içine de ledi dönersen komple etrafına çok güzel bir aydınlatma oluyor. Tam tavanda olmamış oluyor.
Aynen.
Yani fikir olsun.
Tabii. Yok mantıklı.
Değerlendirebilirsin yani öyle.
Ya keşke şuradan delmemiş olsaydım dediğini yapardım. <laughs> Tam ortadan delmiş bulunduk.
Mesela buraya da tavanı delip e, şuraya bir tane duş perdesi de koyup e, etrafa sağa sola şey gitmemesini sağlayabilirsin yani.
Aynen. Böyle bir menteşeli bir kapımız. Normal.
Aynı aynı şekilde şey e, taş ev tipi tuvalet kullanmışsın. Ev tipi.
Tabii. Ev tipi tuvalet. Buradan pislik aşağı tankta birikiyor.
Hı hı.
Tanktan boşaltım kısmında bir farklılık var.
Hı hı.
Maceratör var çıkışında.
Aynen, ben de aynı şekilde yaptım.
Ha, yani çıkışında parçalayıp yollasın. Ben hiç görmedim.
Aynen.
Bu bir tuş koyacağım, basacağım.
Aynen.
Bir de şey borusunu koyduktan sonra bir gidere ben hiç ellemeyeceğim.
Aynen.
Ama e, buradan parçalayarak depolama yapan sistemlerde çok büyük sıkıntılar olduğunu, marin yani teknecilerin bile manuel sistemle tercih ettiğini gördüm.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bunun da masrafında yani çok büyük bir fark yoktu. iki bin iki bin beş yüz liraya marin tipi bir tuvalet alabiliyordun.
Hı
Bu sistemde yapmak bin lira gibi bir ücret.
hı. Aynen.
Ama yani bu sistemi hiç olmazsa en çok ufak bir yerden vanayı kapatıp, depodan vanayı kapatıp maceratörü çöpe at, yenisini tak, sistem devam etsin çalışmaya.
Bir de hı hı. Aynen. Ya bir de şöyle bir şeyi var bunun. Abi ev tipi rahatlığı ya. O böyle rahat ediyorsun yani.
Yani. <laughs> Kesinlikle.
Yani bence karavan karavanda ev tipi rahatlık yani çok önemli bence. En önemli şeylerden biri.
Kesinlikle. Bakalım bugün test edeceğiz. <laughs> Buralarım kaplamalarımın hepsi dış cephe plakasıdır.
İyi, hayırlısı, ne diyeyim. Şey nasıl?
Yani şey e, binaların
Ali Kobant mı o? Oluyor? Ne oluyor?
e, adı aklıma gelmedi. <laughs> Yani saç arasında kalın bir plastik, tekrar saç var bunlarda.
Hı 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 hı.
dört milim kalınlığında binaların dış cepheleri kaplanıyor bunlarla.
Hı hı. Çok iyi.
Hiçbir şekilde e, su bilmem ne geçirmiyor. Tabii aralarına izolasyon yaptık. Sonra çıtaları tekrar yapıp tekrar izolasyon yaptık çıtaların etrafına.
Hı hı.
Şu an e, bir sıkıntısı yok.
Yani şu şeylere bakarsın işte su sızdırmazlığı işte dikkat edeceksin, bakacaksın.
Yani du- şey gibi he, ufak bir şey e, buralarda ahşaptan dönmedik. <laughs> Seninkisi mesela biraz daha profesyonel. Ama seninkisi gibi demirci tanıdıklarımız ve ustaları bulamıyorum. Şu arabanın yani bu araba da aynı seninkisi gibi e, orta e, koridor yirmi santim genişledi.
Hı hı.
Normalde
Çok güzel abi. Normalde bayağı dar oluyor.
tabii. Normal şunu çekersen şu iki buçuk e, Laminant, lambiri, laminant doğru oluyordu.
Genişlemiş hali belli zaten. Hı hı, parke. Hı hı.
Biz bu kadar daha katmış olduk buraya.
Bence çok iyi çünkü e, araçlar kesinlikle çok daralıyor.
Kesinlikle bak böyle yürüyemezdim yoksa burada.
Zaten e, otobüslerde fark edersin zaten.
Hı hı.
Koltukların arasında böyle ezile büzüle geçiyorsun.
Tabii.
Normal yani. Mantıklı, güzel olmuş.
Yani buradan gidebileceğim maksimum gittim. Ondan sonra şey e, depoların demirleriyle karşılaştım.
Hı hı.
Oraya kadar çekebildim.
Aynen.
yirmi santim çekebildim.
Ben de aynı şekilde yaptım çünkü.
Çünkü daha fazla yani karosere girdiğin zaman şey yok, sonu yok.
Ekstra, ekstra masraf çıkıyor bir sürü.
Evet, bir de şimdi biz bu karoseri tasarlayabiliriz. Yani tasarlarsak e, biz normal insan olarak tasarlayacağız.
Hı hı.
Bunu tasarlayan insanlar mühendisti.
Aynen.
Buna bir aerodinamik katarak bunları bir ağırlık dengesi yaparak yaptılar. Bu yani çok fazla kesip biçmedim. Arabanın şasisini hiç oynamadım ben.
Hı hı.
Olabildiği kadar sadece şuradaki sacı kesip tersten tekrar kaynattım. Başka hiçbir şey yapmamış oldum ben bu arabaya.
Bence gayet güzel olmuş.
Benim en zorlandığım yer üstünde durduğum motor kapağı. Senin kadar şanslı değildim. Benim motor kapakları uyuşmadı. Çift kapaktı.
Aha.
Ben onu çift kapak olarak altta bıraktım.
Hı hı.
Üstüne ayrıyetten üçüncü bir kapak yaptım.
Koltukları mesela şey yapabilirsin. Şu sadece bu taraftakileri değiştirebilirsin istersen, bilmiyorum.
Hı hı.
Bu yatan koltuklar var ya, şu çifti.
Evet.
Arkaya doğru yatırırsan şuraya aşağı, hem bu boş alanı kullanmış olursun, hem ekstra yatma alanı gibi kullanabilirsin orayı da.
Aynen burası. Kesinlikle. Ya şura burada birleşen demirler var bunun. İki tane demir taşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu demirlerin buraya o mek- dediğim mekanizma takılabiliyor.
Hı hı.
Ama sadece ustasını bulmak gerekiyor.
Bir de şey de yapabilirsin. Bu yatağı genişletmek adına. Çünkü ben de yapacağım ama tabii ki her şey duygusal olduğu için, her şey maliyet olduğu için.
Kes- kesinlikle. Yoksa masamız bu kadar küçük olmazdı.
Mesela şu, aynen şu şu mesela e, koltuğun yanına ekstra bir açılır şöyle bir şey koyup yatağını genişletebilirsin.
<laughs> Tabii.
Aynı şekilde masayı da bu şekilde genişletebilirsin.
Ya tamamıyla ihtiyaç.
Aynen.
Kaç kişi yaşadığına bağlı. Ben iki kişiyim.
Aynen öyle.
Şu anlık bu yetiyor. İleride işte şu an on senelik bir planım içerisinde bura bana yetiyor.
Hı hı.
on seneden sonrası için yeni bir karavan düşünüyorum.
<laughs> Artık kısmet, bakacaksın ondan sonrasına.
<laughs> Evet.
Abi şey e, güneş paneli falan ne kullandın sen? Kaç tane aküm var?
Ee, üç tane yüz amper jel aküm var.
Hı hı.
Ee, Letron marka. İnternette araştırmalarımda en iyi o denmişti. Ben de ondan aldım. Ee, üç yüz seksen watt iki tane güneş panelim var. bir metre iki metre bir adede iki metre, yani iki metrekarelik şey dört metrekarelik bir alan tavanda güneş paneli.
Hı hı.
Ee, günde yaklaşık bir buçuk iki saat güneş alırsa tam bir verimde aküleri tamamen doldurabiliyor.
Çok iyi.
Ve üç dört gün akülerim yetiyor. Bugün yarım saat çok az bir güneş aldı. dört gündür buzdolabı çalışıyor.
Hı hı.
İçinde sürekli elektrik çalışıyor çalıştığımız için. Daha bu ilk defa içinde oturuyoruz.
Hı hı.
Ee, daha on iki volt, on birin buçuğun altına falan hiç düşmedi daha. on ikide sabit kalıyor.
Çok iyi.
Ara ara da e, buzdolabı zaten devreye giriyor.
Zaten buzdolabı herhalde herhangi bir şey e, sıkıntı problem yaşamadın şimdiye kadar. Hani millet çünkü şey diyor.
Yok.
Ya ben buzdolabını aldım işte büyük şey, buzdolabı çok büyük, çok akü alır, çok tüketir.
Yani günde on defa çalışıyor mesela atıyorum.
Hı hı.
Ee, bir beş dakika çalışıyor. Ben takip ettim, altı amper yiyor. on iki volt altı amper yiyor.
Hı hı.
Yani bu, bu aküleri hiçbir şekilde boşaltabilecek güçte çekmiyor. Yani tabii ki maksimumunda açarsan onu bilmiyorum. Minimumda kullanıyorum. Buzluğu tamamen buz tutmuş.
Hı hı.
İçinden çıkardığım suyu içerken de boğazım sızlıyor.
Ve şu an çalışıyor mu, bakabilir miyiz?
Tabii tabii.
Abi. Çünkü bazı arkadaşlar şey yapmıyor.
İçinde camlarını daha koymadım. Evde yıkadım onları da. Bugünlük bir denemek için bu kadarlık az bir erzakla bir gün geçirme challenge yapıyoruz.
Bir deneyin ya. Daha bu başlangıç.
Tabii.
Bunu bitirdikten sonra daha neler neler yapılacak.
Burası takım çantalarımızı, takım eşyalarımızı koyduğumuz ufak bir raf. Sende de var aynısı.
Ay bende de, ben her tarafta takım var bende de.
<laughs> Arabanın senin arabadan farklı olarak e, tam boy cam değil, ortadan ikiye bölük. Yarısı açılır, yarısı sabit cam bunların.
Aynen.
Yazın çok büyük bir etkisi olacağını düşünüyorum. Klima yok çünkü.
Hı hı.
Kimse de klimanın çözümünü bulamadığı için on iki voltlu böyle akülü araçlarda ee, böyle yazın daha serin olacağını düşünüyorum.
Aynen.
Toplamda burada dört tane, diğer tarafta üç tane cam var açılır.
Çok mantıklı bence. Hı hı.
Tavanda iki tane sunroof var. Hepsini açıp birer tane sekli takınca yazın püfür püfür olacağız.
Şu yan tarafa da bir tane tente koyarsan.
Tabii yan tarafa bir tente, üst tarafı arkada küçük bir tane teras kat çıkacağız. <laughs> Belediyeden alırsak.
İyi, hayırlısı olsun. Arabanın dışına bir anlat bakalım. Niye yapmadın?
Tamamıyla duygusal. <laughs> Hiç bilmiyorum, araştırmadım. Ya da arabanın dışına hiç giremedim. Sadece içini bitirebildim.
Aynı ben ya. Ben de dışına <laughs> daha girişmedim.
İç güzelliğe önem veriyoruz. Dışımız
Tabii.
Aynen.
önemi yok.
Yani ben kapıyı direkt körletip
Önemli olan iç güzellik.
sacla kaynatmayı düşündüm.
Aha.
Araba dört gün sanayide yatacak dediler. Dört gün ayrılamadım. Yüreğim el vermedi. <laughs> Biz de körletmeyi de seçtik.
O yüzden. Körletmeyi nasıl yaptın arka tarafı?
Kapıları komple pistonları, kolları çıkarttık. Ee, kalın beş milim saclardan şeritler kestirdik. altı tane şerit atıp kapıyı komple ona kaynattık.
Hı hı. Ha, kaynaklı.
Şu an duvarı yerinden sökebilirsiniz ama kapıyı sökemezsiniz.
Çok güzel olmuş bence. Çok mantıklı.
Yani kapının yerine kaynatacağımız saç fabrika çıkışı saçlar kadar kaliteli olmuyor.
Hı hı.
Belli bir süre yani daha erken çürüyor onlar.
Aynen. Bence böyle daha iyi olmuş.
O yüzden
Orijinalinin hiç bozmamışsın. Daha böyle hoş gözüküyor bence.
aynen. Yani. Tekse göre farklı olabilir. Şey depoları. Komple saç ya.
Gayet güzel olmuş depolar. Ama şöyle bir şey. Benimkinin ortasında profil var. Seninkinin ortasında profil yok. O yüzden. Benim bagajın tam ortasından profil geçiyor.
Evet. Evet, onu gördüm.
O yüzden o yüzden ben bayağı bir sıkıntı yaşadım. Seninki
Bu arabada profiller etrafından dönmüşler. Bagajlar acayip kullanışlı.
aynen.
Burada iki yüz litrelik bir pis suyun gideceği depo varken şu arkada yüz litrelik. Tam o e, basamağı kestik.
Aha.
Basamağın arasına sığabilecek şekilde yüz litre depo bulduk.
Çok iyi.
Direkt ona geliyor. Onun <clears throat> lastiğin arkasında havalandırması var.
Aha.
Ee, koca da yani büyük bir de bir pimaş giriyor direkt tuvaletten yani. Ev sistemi tamamıyla doğru bir şekilde çalışacak şekilde tas- tasarladık arkada.
Çok güzel olmuş. Aküleri tam nereye koydun?
Burada invertörün altında.
Ha, direkt orada içeride yani akülerin.
Yani kablo ne kadar kısa olursa o kadar verimli olacağını söylediler.
Aynen. Aynen, aynen öyle.
Direkt güneş panelinden buradan yarım metre kablo geliyor. İnvertöre giriyor. Yarım metrelik kablo da aküye gidiyor.
Çok iyi.
Burada hiç şey kaybı olmuyor.
Kaybın yok, aynen. Anahtarların hepsi aynı mı yoksa ayrı ayrı mı?
Hayır. Burasıyla buranın anahtarları farklı. Çift anahtar.
Sağ tarafla sol... Ha, çift anahtar var.
Evet.
Sağla sol ayrı.
Tabii.
Vay, değişik bir sistem.
Bir, bir tanesini bulursa yani diğerini bulamıyorsa açamıyorsun kapıyı o yüzden. Burası eee mutfağın gideri. Bu, bu giderle yandaki banyonun giderini aşağıdan seri olarak birleştireceğim. İkisi aynı seviyede olacak sürekli.
Hı hı.
Çünkü bir tane şamandıran var.
Aynen.
Webasto'nun mazot deposu.
Hı hı.
Onun da e, pompasını falan sabitlemedim. Tamamıyla bunların hepsi kurulumunu ben yaptım. Tüpü muhafızası çok e, güzel.
Çok iyi olmuş.
Ahşaptan. Aygaz'ın büyük tüpü.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Depoların gerçekten çok büyük ve çok kullanışlı.
Evet. Bak buralar falan hep tertemiz boyamışlar. Çıkan pistonları yedeklerim var burada.
Aha.
Şu hava filtresi. Geri kalanını bilmiyorum.
Bayağı güzel, tertemiz olmuş.
Aynen.
Şimdi muayeneden çıktıktan sonra aracın tonajı ne kadar oldu?
beş bin yüz.
beş bin yüz.
Evet.
Çok güzel.
beş bin yüz tonajla kantara girdim. Projede beş bin yüzde onaylandı zaten.
Çok iyi. Ne diyeyim, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın. <laughs> Önlerle arkaya farklı ışık yapma.
Aha.
Öne farklı kanal koydum. Arkaya farklı kanal koydum. on iki voltları paralel bağlayınca yirmi dört volt edip ışıkları çiftledim ön tarafta.
Aha. Nasıl yani? Mesela burada bir tane var.
Bak tek açtım şimdi dört şerit ışık oldu.
Ha, içeridekiyle birleştirdin.
Evet. Bu şoför tarafının ışığı.
Bunlar şoför tarafı. Şoför yolda giderken şey yapınca bunları açıyor.
Aha. Aa, çok iyi.
Diğerleri arkadan yönetiliyor. İçeri.
Bu şey, bu şey nereden açılıyor?
O da buradan açılıyor.
Dış lamba. Çok iyi. Güzel olmuş.
Onlardan dört tane daha var.
Aha.
Onları da yanlara dizeceğim. İkisini öne koyacağım. İkisini arkaya koyacağım.
Valla bence yeterli gayet. Güzel bence.
Akşam otururken dışarıda ışık lazım olduğu zaman onun için kullanacağız.
Aynen. Aynen.
Lan gidelim. <laughs>
Vallahi hayırlı olsun.
Sağ ol.
Kazasız belasız kullan.
Sağ olsun, teşekkür ederim.
Sacit arkadaşımızı karavanında ziyaret ettik. Çok güzel bir karavan yapmış. Mükemmel. Herkese tavsiye ediyoruz. Herkes yapabilir değil mi?
Evet.
Abi sen sen ne iş yapıyordun?
İsteyen ben bilgisayar mühendisiyim.
Bilgisayar mühendisi bu işi yapıyorsa yapmanız lazım yani.
Aynen.
Her isteyen becerebilir bence yani.
Kesinlikle. İnsan içinde olması gerekiyor sadece.
Ya.
Duygusal mı?
Ne?
Duygusal mı?
Tamamen duygusal ya. Tabii canım. O zaten önemli. Ya biz zaten YouTube'daki gibi milletin şeyi gibi reklam yapmıyoruz ki. Millet geliyor, ay ben şuraya gittim, şurada çay içtim, burada kahve içtim, böyle karavanda yaşıyorum. Abi biz görüntü değil, gerçekte buradayız ya. Hadi tamam yeter abi. Kapat kapat. <laughs> Sen abi sen kendini bana bırak ya.
Bak bak bak.
Sen hiç dert etme ya.
Ben ben sana bıraktım.
Hiç sıkıntı yok.
YouTuber konuştu.
<laughs>
Hadi bakalım.
Abi beni, benim ilk videolarım görmüşsündür zaten. Rezil, pislik, iğrenç, hiç izlemezsin.
<laughs>
Sonraki videolara bir bakıyorsun. Bir profesyonellik olmuş <laughs> kendi kendine. Sen başladın mı? Beni mi çekiyorsun sabahtan?
Evet.
Tamam.
Sana başladığımı söylemiştim.
Ne, ne, ne diye şey yapayım ya? Neyse.
Küçük kardeşim.
Kanalıma hoş geldiniz falan de istersen.
<laughs>
Küçük kardeşim. Seninki en küçüğü ya.
Yani şey yapabiliriz, öyle de yapalım. Neyse. Ee, başlayayım o zaman.
Başla. Ben senin peşinden gelirim. Sağ ol.
Sıkıntı yok. Sacit arkadaşımızı karavanında ziyaret ettik. Ben, ben ne diyorum ya?
<laughs>
<laughs>